Gelin bakın biz ne ediyoruz. Bu böyle. Bu beklemez. Bunu oldu. Edeceksin. Ellerin yansa da edeceksin. Sorayla ki ellerin yanmay mı? Ya yok, yanmaz oğlum, yanay ama. Alışmışım da. Tırnaklarımın mayası öyle yanay ki artık ellerimin hissini kaybediyorum. Bu böyle keçi peyniri bu kazan. Yanındaki de sığır peyniri. Sizin anlayacağınız dilden inek peyniri. Yayla peyniri. Böyle. Bu süt oldu mu bunun tadından anlayırıq. Bu bir şey katmayırıq, sorayla ki peynire kattığınız mayanın adı nedir? Biz buna maya katmazık. Biz sütümüzün aynı ekşi mayalı ekmek gibi süt, bir önceki sütümüzün ekşisinden böyle yıllardan beri gelen bir ekşi sütümüz var. Un ile bu peynir oluyor böyle. Ellerim de çok hain yandı. Hom peynir çok yakar süt. Yayla peynirini de hom ediyoruz ki. Çünkü bizim peyniri eskiterek seviyor millet. Hom peynir dayanıyor eskimeye, öbürü dayanmay. Bunu bir alıp yoğurayım hamurla. Oo, çok sıcak. Aha. Böyle yüzüne vuranlar var. Burada süte toplanmayan ha böyle süzgeçle toplay. Atayırım içine ki şey olsun. Yazık olmaz. Oy, yandı. Bunu böyle sıkacaksın. Bu peyniri sıkmaktan kollarıma sinir sıkışması var. Dün akşama kadar yağ yıkadık aynı böyle. Aynı gene bu işle de oldu. Bir taraftan peynir, bir taraftan yağ. Bu peyniri ne kadar iyi sıkarsan, içinin suyu çıktı mı, o kadar iyi peynir olur. O kadar daha iyi dayanır. Eskimez, kötülenmez.